Kanalın ilk üyesi olan Duyken yani Ilgaz'a desteği için çok teşekkür ediyorum. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fahri. Sims üç oynayalım bölüm üç ile karşınızdayım. Şu anda nedenini bilmediğim bir şekilde mutfağın ortasında yastık savaşı yapan Mira ve Aiden karşımızda. Bu ikilinin arkadaşlığı gerçekten arkadaşlıkları içimi ısıtıyor. Şey dermişim, yorumlar kısmına en iyi arkadaşınızı etiketleyin. Tabii ki YouTube'da böyle bir şey yok fakat yorumlarınızı mutlaka bekliyorum, o ayrı. Şu anda Aiden ve Mira'nın arasını daha iyi yapmak istiyorum, ev arkadaşlığı oldukları için. O yüzden Aiden'a iyi uyumuş mu diye soracağız. Bir sırrımızı paylaşacağız onunla. Şu an bayağı coştu var. <laughs> Gerçekten bayağı eğleniyorlar. En azından öyle görünüyor. Ve mutfak her taraf şey oldu. Bu kadar yeter bence.
Our tubes Pansaki.
Şu an Mira Aiden'a iyi uyumuş mu diye soruyor. Bu arada ben şey bir parti organize ettim. O yüzden şu an Mira
Kiripsili Prakani?
Mm-hmm.
patronunu arayıp şey diyecek. İşte hastayım, bana bir gün izin verir misiniz falan diyecek.
Anubi. Akobina Shasha.
Nimbats.
Çünkü birkaç kişiyi davet ettim.
Charnushi.
Öğlen yemeği yiyeceğiz bizim evde.
Yeah, yeah.
Parti gibi bir şey olacak ama aslında sadece bir yemek gibi bir şey.
<laughs> Anika.
O yüzden Mira şu an şey diyor.
Anika Flan. Chu?
Gerçekten çok hastayım.
Chubina.
Zart.
Spor yapacak bir halim yok.
Shagabi.
Düşünsenize tam bugün şehirde yangın çıkıyormuş. İki bölümdür hiçbir şekilde yangın çıkmadı. Şu an çıkıyormuş. Ve aynı şekilde Aiden da şu an hastayım diyemiyor. O yüzden bir gün ödemesiz izin alacak.
Avanat. Tudalak.
Ve bu arada misafirlerimiz on ikide gelecek. Yani şu an ne kadar vaktimiz var? Üç buçuk saatimiz var hazırlanmak için. Ve ben a, tabii ki Lucas'ı da davet ettim. Summer diye birisiyle tanıştık, onu davet ettim. Stefan'ı davet ettim ve tabii ki Abigail'ı da davet ettim. Çünkü birinci bölümde dediğimiz gibi Abigail'ın hayranıyız. We stan Abigail in this house. Her neyse, o zaman Aiden gelip buradan Çin mutfağından yine bir şeyler yapabilir bence. Nedense sadece breakfast çıkıyor. O zaman sebze kullanarak bir şeyler yapsın Aiden. Ve Cookie şu an yolun ortasına yatmış ve Mira geçemiyor ve söyleniyor. Cookie'cim, rica etsem yatağına yatar mısın?
Liz, Nushka. Makana?
Hadi Cookie. Mira şu an ağlıyor.
Kronk, Ebba, Bashu.
Mira hastaymış ya.
Ugh.
Yapacak bir şey yok artık. Misafirlerimizi davet ettik.
O zaman Mira gelip duşunu alsın. Aiden da yemek yapmaya devam ediyor. Şu anda bu kıyafeti giymesi evde yemek yaparken. Anladığım kadarıyla Aiden gösterişi biraz seviyor. Misafirlerine hava atmak istiyordur belki. Ve yemeğimizi tamamladı. Mira da şarkı söylüyor duş alırken. Gerçekten bunu çok fazla söylüyorum fakat Mira tam bir queen. Mira gerçekten bir queen. Bu konuda tartışamayız. Hayatını yaşıyor, şarkı söylüyor, istediğini yapıyor. O sırada Aiden bütün yemekleri, temizliği falan yapıyor. O zaman şu an şey gibi hissettim kendimi. <laughs> Misafir gelmeden önce en pis alanları temizlemeye çalışan, rezil olmamaya çalışan birisi gibi. Mira da gelip Cookie'ye yemek doldurdu. Bu arada bir papağanımız var. Bunu da göstereyim. Bir papağan sahiplendim video dışında. Ve gerçekten çok tatlı. Şu an Sims üçün kamera modu gerçekten saçmaladı. Kes be, cidden seninle mi uğraşacağım? Kamera modundan çıkıyorum şu an. Papağanımızın ismi neydi? Kiwi. Evet. Papağanımızın ismi Kiwi. Ve bence çok şirin bir papağan. Her bölüm bir evcil hayvan sahipleniyoruz. Fakat bu durumdan şikayetçi miyim? Hayır. Ve Kiwi şu an uçuyor çok tatlı bir şekilde. Mira da gelip mama kabını dolduracak.
Kamalu.
Yes Kiwi. O zaman biraz uh, play, play with Kiwi diyeceğim.
Kwasakar. Susu.
Şu tatlıya bakar mısınız?
Skaliras. Huska.
Bir şey daha geliyor.
Bibla.
Sims four could never moment.
Chumala. Ibana. Ubana.
Şu an oyunum saçmalamış durumda.
Eski. Iska Primble Stabuberg.
Fakat <laughs> yapacak bir şey yok.
Iska Nakaliski.
Gördüğünüz gibi animasyonlar falan bayağı bozuldu.
Happy Negna. Ow!
Peki o zaman misafirlerimiz gelince Aiden hızlıca bir duş alsın.
Hello. If.
Ki çok geç çünkü sanırım misafirlerimiz geliyor. Bu arada ben bu adamı davet etmemiştim. Sen de kimsin? Sanırım misafirlerimiz de yanında arkadaşlarını falan getirdi. <laughs> Stefan nasıl koşuyor baksanıza. O da Mira'yla konuşmak için sabırsızlanıyor gibi geldi bana.
Bu arada misafirlerimiz de yemek getirmiş. Gerçekten harika. Tam böyle keyifli bir brunch olacak teknemizde.
Fumi.
Ve bu insanları gerçekten ben davet etmemiştim ama hoş gelmişler. Madem zaten yemek getirdiler, o yüzden. O zaman ben get to know diyeceğim.
Chuyashta Jibadu.
Stefan'ı biraz tanısın Mira.
Chuksipni Nagribi.
Ve bu tabakları buradan alalım. Bu kim ya? Aa, Lucas. Lucas keyboard'unu getirmiş. İnanmıyorum. Böyle de düşünceli, böyle de yetenekli birisi. O zaman Aiden gelip de Lucas'la biraz konuşsun. Ne diyebiliriz? İkisi de sıcağı sevdikleri için havanın ne kadar güzel olduğunu falan konuşacaklar.
Yash, Makana.
Onun dışında Ask about day diyebilirim.
Ota Uba Plaza.
Günü nasıl geçiyor diye sorsun.
Booga. Grobel Duba J.
Peki o zaman bir de bir şansımızı deneyip de e, flirt etmeye de çalışacağım.
Ebo Wibzo. Garla Mob. Seal Dav.
Boda.
Belki hoşlanır.
Duola.
Şu an kritik bir andayız.
Mm-hmm. Nanu.
Mawimchu Kimbak.
Ashu.
Talagia.
Ya hoşuna gitti. Tamam. Bu iki ve oldu bence. O zaman give flowers diyecektim fakat çok cheesy olur bence.
Makana. Nipsey.
Çiçek vermek için. Kişiliğine iltifat etsin Aiden.
Johaba. Zorba. Gaza.
Peki o zaman biz de o sırada biraz Mira'ya bakalım. Bakalım Mira ve Stefan ne yapmış. Onlar henüz daha tanışma aşamasında.
Kulash.
Tekrardan get to know diyeceğim.
Elki Benzi Chuba la Kafumi.
Ask about degree. Onun dışında ne diyebilir?
Karashia.
High five.
Torque. Lurva.
Ve belki de mezun olduğu için onu tebrik edebilir.
Echadura. Shishaba.
Peki o sırada da misafirlerimiz yemek yiyor. Ben tamamen misafirlerimizi unuttum şu an.
Kinsikiri. E Imai Kiriti.
Ve Abigail yine şeyini getirmiş.
Rocky.
Dizüstü bilgisayarını getirmiş. Abigail gerçekten hayranınız ya. <laughs> Bu serinin starı Abigail oldu.
Uh-huh.
Gerçekten. O zaman belki Lucas'la bir şeyler yapabilir Aiden.
Bilemedim. Müziğine iltifat etsin. Gerçi duymadı ama <laughs> yine de edebilir.
Oti Alashaya.
Ve Mira da şu an çok acıkmış gördüğünüz gibi.
Nerb.
O yüzden ben herkesi herkesi yemeğe davet edeceğim şu an.
Nakishi.
Oh, Sao. Wibnor.
Şurada Aiden'ın az önce yaptığı yemek. Ve Kautumio, evet var. Kautumio diyeceğim herkese.
Shakaba.
Evet, misafirlerimize şu an Kautumio dedik. Ne? Lucas gitmek istiyormuş. Başka bir yerde olması gerekiyormuş. Bu hainliği yapma. Gerçekten. E gitmemiş işte burada. Şu an herkes burada yemek yemeye geliyor. Çok tatlı.
Mm. Mm. Ibinani Rock. Nula.
Aiden boğuluyordu az önce.
Mm. Mm.
No food.
Gerçekten çok tatlı bir ortam oldu ya.
Mm. Mm.
Herkes yemek yiyor.
Mm. Mm.
Ve şu anda Lucas kalktı.
Tasa.
Biraz misafirlerimizi kaçırıyoruz gibi olacak fakat ben tekneyle biraz açılmak istiyorum. Abigail'in gitmesi gerekiyormuş ama iyi vakit geçirmiş. Stefan da aynı şekilde iyi bir partiydi diyor. Peki o zaman misafirlerimizi memnun etmemize sevindim. Herkes eğlenmiş gayet ve şu an Lucas bize bulaşıklarla yardım ediyor ya. Gerçekten Aiden bence doğru kişiyi bulmuş. Bakalım Mira da bu kadar şanslı olabilecek mi ve Stefan ile aralarında bir şey olacak mı? Cookie ne yapıyor? Cookie şu an hiçbir şey yapmıyor sanırım. Lucas cidden çok iyi birisi ya. Bize <laughs> bulaşıklarla yardım etti falan. Ve şu an açılıyoruz. Yine Titanic soundtrack ekliyorum. Tan ta ta tan ta ta tan tan tan. Ama artık gidiyormuş. Peki o zaman iyi vakit geçirdik diye düşünüyorum. Ve şu an ne? Suda yürüyor Lucas. Sims üç yine kafayı yedi. O zaman bu yemekleri dolaba
Ru Tifalur.
koyalım ki bozulmasınlar. Lucas da burada keyboard'unu aldı.
Tico two. Gamma do.
Ve şu anda nedense takılmış galiba.
Two.
Reset sim mi yapsam acaba? Her neyse o zaman Aiden gelsin ve Çok kritik bir an ve hoşuna gitti. Tamam. Bu çift oldu gerçekten. Ve nedense bu çift bana aşırı Call Me By Your Name havaları veriyor. Böyle yaz kıyafetleri, şort var, bulundukları ortam falan.
Oh.
Gerçekten çok güzel bir çift oldular.
Oh, Lahamsawa. Mmm, Tawani Zats.
Romantic, more, kiss diyelim. Şu an zaten çok fazla bir seçeneğimiz yok.
Mmm. Mmm.
En azından Aiden mutlu şu an. Bakalım Mira'yı da aynı mutluluk bekliyor mu?
Oh. <laughs> Mmm. Dami Hartawa. <laughs>
Mira burada içki içiyor ya. <laughs> Cidden queen ya.
Ah, Mawachanja.
Tamam, o zaman Mira'ya da şey diyeceğim. Stefan'ı dışarı davet etsin. Belki bilemedim. Bowling oynamaya gitsinler hadi. Ve bakalım kabul edecek mi? Şu an yok işim var derse bu ilişkiyi burada bitiririm.
Fraggle, Fraggle Norts.
Aa, tamam, geliyormuş.
Noogle.
Harika.
Noogle Ranaba.
Şu anda Mira oyun oynuyor ve Stefan da geldi. Ben Aiden ve Lucas için cidden mutlu oldum ve aynı şekilde Mira'nın da mutlu olmasını istiyorum.
Riba Nap.
Lobni Pasi Patu.
O yüzden gelsin biraz Stefan'la sohbet etsin.
Arjun Nuno Nuba Zimjim. Be. Simzaka dude.
High five diyeceğim yine aynı şekilde.
Narmibia Kama.
Get to know.
Lakwani Eski.
Zarbal Nebel D.
Ve chat.
Garb.
Havadan sudan konuşun işte.
Kuyaka Chagilosh.
Şu an gidip soğan halkası sipariş edecekmiş Mira. Gerçekten hiçbir şey umurunda değil.
Las Fraggle.
Sims üçteki simlerin böyle sanki kendi kendi şeyleri varmış gibi.
Bazunga
Narfin?
Gansu.
Kendi karakterleri varmış gibi. Gördüğünüz gibi Mira'nın hiçbir şey umurunda değil. Gidip soğan halkası sipariş edecekti az önce. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Dira.
Stanu.
Şu an flört ettik ve Stefan bundan hoşlandı.
<laughs>
Bu ikili de bence oldu şu an.
Limba Riabu.
Dış görünüşüne iltifat edecek Mira.
Ah,
Ve Stefan da bu durumdan gayet memnun. Ne? I'm a firefighter. Şu an itfaiyeci olmasıyla hava atacak.
Hiniaka. Shamula Vaga.
Bak ne kadar kaslıyım falan.
Vuba Foreman?
Asa.
O zaman ben yine risk alacağım ve bu ilişki oldu bence.
Hmm.
Huh?
Stone!
Ne?
Many Potar!
Stefan şu an kızdı Mira'ya.
Dune!
Mira şu an çok utanmış. Böyle olmasını beklemiyordum. Bu arada Mira'nın yaptığı şey de çok yanlış. Çünkü Stefan'ın duygularından emin olmadan bir anda öptü onu ve bu da çok yanlıştı. Fakat Stefan da Mira'dan hoşlanmıyormuş ve Mira için oldukça utanç verici bir geceydi. Şu an bir, bir an önce Mira eve dönmek istiyor. Gerçekten yaptığı şey yanlış olsa da Mira için çok üzüldüm şu an ya, kalbi kırıldı. Üzülme Mira, en azından senin de kedin var. Gel biraz Cookie ile ilgilen. Şu tatlılığa bak biraz. Hayatındaki pozitif şeylere odaklan. Gel Cookie ve oyna falan. Ama gerçekten böyle olmasını beklemiyordum ya. Bence bu saatten sonra Mira ve Stefan'ın arasında romantik bir şey yaşanamaz.
Asa.
Belki sadece arkadaş olarak kalabilirler fakat kesinlikle Mira'nın bir sonraki bölümde başka birisiyle tanışması gerekiyor. Çünkü bu saatten sonra romantik bir şey yaşanabileceğini zannetmiyorum Mira ve Stefan'ın arasında.
Ishala. Aw. Ah. Hmm. Dasa. Quibi. Arbujelba.
Play, have fun diyeceğim. Sadece güzel vakit geçirsinler. Hayır Mira, artık Stefan'ı unutma zamanı.
Huh? Huh?
Ve yavaştan bu bölümün de sonuna geldik. Bu bölümde Aiden için çok güzel şeyler yaşadık. Aiden hayatının aşkını bulurken Mira da ilk kalp kırıklığını yaşadı serideki. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Umarım bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Biraz şey geldi bana, sanki sürekli yanlış konuşuyormuşum gibi geldi bu bölümde. Umarım biraz da olsa eğlenceli bir bölüm olmuştur. Ama Sims üç oynamayı gerçekten seviyorum. Bu videoları çekerken oldukça eğleniyorum. Bir sonraki Sims üç oynayalım bölümünde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın.